E hadi. Heh.
Ya oğlum böyle çok ani olmadı mı şimdi böyle birdenbire?
Anne nasıl ani oldu? Bir ömürdür bunu bekliyoruz zaten. Geç bile kaldık.
Yani tamam doğru söylüyorsun ama sonradan pişman olma.
Yani vallahi biraz daha ertelersek pişman olacağım ben. Hadi kalk hazırla eşyalarını. Bak bir şey eksik kalır dedi. Düşünme, ben çocukları yollara aldırırım ya da yenilerini alırız.
Ah canım oğlum benim. Güzel oğlum benim. De of.
Niye ofluyorsun? Niye böyle bakıyorsun? Bak sana diyorum her şey çok güzel olacak. Yılların acısını çıkartacağız.
Ya tamam da şimdi ben kendimi Mualla'yla aynı evin içinde düşünemiyorum bile.
Tamam yaşayıp görelim. Evet. Sen hak etmiyor musun bu kadar zaman sonra oğlunla bir arada olmayı, torununla, gelinle? Ben bu kadar yıl sonra annemle bir arada olmayı hak etmiyor muyum?
Ya tabii ki hak ediyorsun. Ben de hak ediyorum ama... Ah o Mualla var ya şimdi ortalığı birbirine katacak.
Tamam bırak ne yaparsa yapsın. Eğer çok beğenmiyorsa kalkar gider ya. Bak bir daha hadi demeyeceğim.
Tamam, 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 tamam dur.
Kalk.
Hazırlanayım bari.
Hemen. Bagajdan valizleri alın.
Tabii Kahraman Bey.
Merhaba. Bir dışarı çıkıyordum da hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hey. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk sevgilim. Ee, kaldık ya kapının önünde. Girelim içeri.
Eşe valizleri...
Tamam getirir çocuklar. Hadi gel.
Buyurun şöyle.
Gel şöyle istediğin yere otur anneciğim.
Tamam sağ ol.
Heh, nereye oturmak istersin?
Ee, ben alayım montları. Öznur. Alayım şöyle, ben veririm.
Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Öznur şunları verir misin?
Ya böyle kuru kuru hoş geldin de olmaz. Bir çay, kahve bir şey içmek ister misin anneciğim?
Sonra içeriz yavrum.
Öyle mi? Tamam. Sen canım.
Ben de sonra içerim.
Tamam. Öznur. Ne yapıyorsun? Teyzeme mi haber veriyorsun?
Yo Kahraman Bey, ben öylesine bakmıştım.
Ee, tamam doğrudur. Sen işine bak olur mu? Ee, anneme bahçeye bakan köşedeki odayı hazırla, orada kalacak.
Tabii, ta tabii ki hemen hazırlıyorum.
Güzelmiş eviniz. Güle güle oturun, sağlıkla, huzurla inşallah.
Amin.
Sağ ol. Ee, gezdirelim mi evi? Ne dersin?
Yok be yavrum. Daha buradayım, gezerim.
Nasıl istersen.
Kahveniz.
Teşekkür ederim. Az şekerli değil mi?
Söylediğiniz gibi evet.
Ee, Öznur Hanım, kumandayı rica edebilir miyim acaba?
Tabii, tabii ki. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ah. Çocuklar yağmur yağıyor. Bir kapşon, bir şemsiye falan alın üstünüze. Bu ne?
Emredersiniz hocam.
Hocam, hoş geldiniz.
Hı. Ne öyle şaşkın şaşkın bakıyorsun? Ne oldu? Hayalet mi gördün? Al şunları.
Hocam,
Bunun ne işi var burada?
hocam şey...
Oo Zennure. <laughs> Bayağı komşu kapısı yaptın burayı. Konsomasyona mı çıktın? Yani böyle masa masa, ay pardon, ev ev dolaşıyorsun. Burada sana kimse şişe açtırmaz. Ekmek yok sana burada. Hadi bence yavaş yavaş yollan.
Terbiyesizlik yapma. Oğlum çağırdı, geldim. Kalma kendi başına yalnız evde dedi. Ben de geldim. Oğlumun evine geldim, evime geldim.
Oğlun çağırdı, evine geldi. <laughs>
Öznur Hanım, bu kahve soğumuş. Bir tane daha rica edebilir miyim?